Hız yerine yüz kilometre bölü saat yazacağız ve süre yerine de altı saat yazacağız. Aradığımız sonuç altı yüz kilometre olur. Doğru cevap D seçeneğidir. İlk kısım için düşünecek olursak, saat, saniye. Burada uyum sağlamak için saniyeyi saate çevireceğim. Önce altmışa böldüm, bu dakika oldu. Bir daha altmışa bölersem yirmi dört bölü altmış çarpı altmıştan e, saate dönmüş olurum. Yol eşittir hız çarpı zaman. Hız çarpı zaman yerine de şunu yazıyorum. yirmi dört bölü altmış çarpı altmış. Bir tanesi sadeleşti. Kalan kısmı da on iki ile sadeleştirip iki bölü beş diyebilirim. Ama bu kilometre olarak bulunmuş olur. Sonuç metre istendiği için bunu da bin ile çarparım. iki bin bölü beş metre, yani dört yüz metre olacaktır. Kalan kısım üzerinde konuşacak olursak, burada da yirmi beş saniyeyi saate çevirmem lazım. Önce altmışa böldüm, dakika oldu. Bir daha altmışa böldüm, bir daha altmışa böldüm, saat oldu. O zaman yol eşittir. Şuna birinci yol, şuna da ikinci yol diyelim. Evet, hız çarpı zaman, hız çarpı zaman yerine bunu yazıyorum. yirmi beş bölü altmış çarpı altmış. Peki ilk etapta otuzla sadeleştirelim. üç, iki. Ardından üç ile altmışı sadeleştirirsem yirmi. beş ile sadeleştirirsem beş, dört. Bu durumda karşılığı beş bölü iki kere dörtten sekiz yine kilometre olacak değil mi? Kilometre. E bunu bin ile çarpıp metreye çevirelim. beş bin bölü sekiz metre, yani altı yüz yirmi beş metre olacaktır. Toplam yol sorulduğu için ne yapalım? Ee, şurada bulduğum dört yüz metre ile şurada bulduğum altı yüz yirmi beşi toplarsam karşılığı bin yirmi beş metre olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. İlk bölümü altmış beş kilometre bölü saat hızla, dilerseniz bunu altmış beş kilometre bölü saat diye de bir yazayım. dört saatte gittiğime göre bu yol altmış beş çarpı dörtten iki yüz altmış kilometredir deriz.
Kalan yol, kalan yol dört yüz seksenden iki yüz altmış çıkarılarak dört yüz seksen eksi iki yüz altmış iki yüz yirmi kilometre olarak bulunur. Yine yol eşittir hız çarpı zaman eşitliğini kullanacağız. Yol iki yüz yirmi kilometre. Hız ne olmalı? E, iki saatte gidebilmek için ve buradan yüz on kilometre bölü saat bulunur. Burada çok net görüyoruz ki altmış beşin yüz on olması demek yüz on eksi altmış beşten kırk beş kilometre artması demektir. Doğru cevap B seçeneğidir. doksan kilometre bölü saat hızla iki saat gidiliyorsa gidilen yol doksan çarpı ikiden yüz seksen kilometredir. Şurada da gidilen yol seksen çarpı üçten iki yüz kırk kilometredir. Formüle dönecek olursak toplam yol yüz seksen ile iki yüz kırkın toplamından dört yüz yirmi kilometre olur. Toplam zaman da iki artı üçten iki artı üçten beş olur. iki artı üç saat diyelim hatta buna. Dolayısıyla bir kere birimimiz kilometre bölü saat olacak değil mi? dört yüz yirmiyi beşe böldüğümde seksen dört olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Söz konusu mesafeyi x ile gösterecek olursak, bu x v çarpı altı olarak da söylenebilir veya v artı kırk çarpı dört olarak da söylenebilir. V artı kırk çarpı dört. Biz eşitliğin şu kısmını kullandığımızda altı v eşittir dört v artı yüz altmış. Dolayısıyla v eşittir seksen kilometre bölü saat bulunacaktır. O zaman yol için, yol için seksen çarpı altı dört yüz seksen kilometre diyebiliriz. Ortalama hızını söyleyelim. Toplam yol, toplam yol bölü toplam zaman, toplam zaman formülünü kullanacağız. Gidiş dönüş dediği için bu dört yüz sekseni iki ile çarpmamız lazım. iki çarpı dört yüz seksen. Toplam zamana gelince altı saat burada, dört saat de burada geçtiği için on diyorum. Aradığım cevap doksan altı olur. doksan altı. Doğru cevap C seçeneğidir.
Gidiş ve dönüşte yollar eşit olduğu için, yollar eşit olduğu için pratik bir ortalama hız formülü kullanılabilir. Bu da iki V bir V iki bölü V bir artı V iki idi. iki çarpı birinci hız altmış, ikinci hız doksan. altmış doksan bölü V bir artı V iki de yüz elli olacaktır. Şurada hemen bir sıfır sadeleştirelim. altmış on beşin dört katı. O zaman iki kere dört kere dokuz yani yetmiş iki sonucuna ulaşmış oluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Formül burada verilmiş. X yani yol yerine beş yüz kırk alıyoruz. beş yüz kırk eşittir. Hızlar toplamı yani şurası bana soruldu. Bana soruldu. Geçen sürede altı saat olarak söylendi. Öyleyse bana sorulan doksan kilometre bölü saattir. Doğru cevap C seçeneğidir. Birbirine doğru giden bu tarz araçlar için başlangıçtaki araçlar arası uzaklık yani iki yüz kırk neye eşit olmalı? Hızlar toplamı çarpı geçen süreye eşit olmalıdır. Buradan V eşittir iki yüz kırk bölü on iki yani yirmi kilometre bölü saat bulunur. Sorulan ne? Hızlı olan A'dan B'ye kaç saatte gider? Hızlı olanın hızı V yirmi olduğu için seksen kilometre bölü saat olacaktır. Bu durumda yol eşittir, yol eşittir. Hız çarpı zaman bilgisini kullanacak olursak aradığımız süreyi üç saat olarak buluruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Verilen formülü kullanalım. Başlangıçtaki uzaklık yüz kilometre. Hızlar farkı seksen ile altmışın farkından yirmi olur. Geçen sürede gördüğünüz üzere bize sorulmuş. Bize sorulmuş. Dolayısıyla cevabımız beştir. Doğru cevap B seçeneğidir. üç saat önce varan hızlı olan araç olacaktır. Yani bu T saatte vardıysa bu da T artı üç saatte vardı demektir. Yollar eşit. Her ikisi için de yollar eşit. A B yolunu öyleyse altmış çarpı T artı üçten söyleyebileceğim gibi altmış çarpı T artı üç, doksan çarpı T'den de söyleyebilirim. doksan çarpı T.
Şu kısmı kullanalım. Önce onları sadeleştirelim. İşlem kolaylığı olur. altı T artı on sekiz eşittir dokuz T. Buradan üç T on sekiz olacağı için T altı olur. A B arası ne kadar, kaç kilometre diye sorulmuştu. A B'yi örneğin şuradan hesaplayabiliriz. doksan çarpı T'yi ne bulmuştuk? altı bulmuştuk. Dolayısıyla A B'nin karşılığı da beş yüz kırk kilometre olur. Doğru cevap D seçeneğidir.